Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun sorması ayıp?
Çay yapıyorum. Buna da karışacak haliniz yok herhalde.
Çay mı? E ben buradayım. İşimin başındayım. Sen şimdi bu kettle'da su kaynatıp o poşetlerle çirkin bir çay mı yapacaksın kendine?
Evet. Sizin için de bir mahsur yoksa tabii.
Ben bu saatte niye buradayım? Erkenden işimin başındayım. Çünkü birazdan hiçbir ofiste, hiçbir şirkette, hiçbir plazada içemeyeceğiniz kadar güzel bir çay demleyeceğim de ondan.
Biz de içebilecek miyiz bari?
Tabii ki ya, tabii ki alabileceksin. Hem de masana kadar servis edeceğim senin. Hatta bak, ilk servisi de senin masana yapacağım o zaman.
Tamam o zaman. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Görevimiz, görevimiz. Mavi saçlı hanımefendi, görevimiz.
Merhaba çocuklar, merhaba. Oturun, oturun, oturun. Rahatsız olmayın. Oturun, oturun. Evet Ceyda'cığım. Anlat bakalım, seni dinliyorum.
Kampanyamız tahminimizin üzerinde bir başarı sağladı. Rakibimizi hem sosyal medya takipçileri hem de satış rakamları bazında neredeyse ikiye katlamış durumdayız.
Bravo çocuklar. Çok güzel. Çok çok güzel.
Ama bu süreci uzun vadeye yaymak için küçük bir ara vermemiz gerekiyor.
Ara mı vereceğiz? Niye ara veriyoruz ya? Bakın iş hayatımdaki bir prensibi size söylüyorum. Kazanırken durmak yok. Saldırmaya devam.
Haklısınız ama istatistiklere göre sosyal medya biraz daha farklı çalışıyor. Yani Ayşe ve Kerem'i bu seviyede sürekli olarak görmeye devam edersek merak duygusu azalacak. Bu da doğal olarak satışlara yansıyacak.
Ne yapacağız peki?
Bir şey yapmamız lazım. Da biz ne yapacağız?
Büyük bir finalle ara vereceğiz.
Evet. Hem bu ikimizi de rahatlatacak, ayrıca işimize de daha fazla odaklanmış olacağız.
Muhsin Baba, üstelik hem iş hem okul hazırlıkları ikisi aynı anda zorlamaya başladı beni. Yani böylesi daha iyi olacak.
Ama aklınıza tabii bu harika fikri iptal ettiğimiz gelmesin. Yani sadece ufak bir ara veriyoruz. Önümüzdeki sezona bomba gibi tekrar geleceğiz.
Vallahi içimden bir ses sizlerle aynı fikirde olmadığımı açıkla diye beni ikaz ediyor ama... O zaman da sizin inisiyatif hakkınızı elinizden almış olacağım. Böyle bir patronda olmak istemem.
He böyle diyorsanız böyle yapalım. Ama gelecek sezonda aynı rakamları görmek isterim. Eğer görmezsem gereğini yaparım.
Merak etmeyin.
Hı. Hadi bakalım. Son tanıtımımızı Şile sahilinde yapalım. Oranın uğruna inanıyorum ben. İlk lansman toplantılarımızı da orada yapmıştık. Şirketin doğum yeri diyebiliriz oraya. Şöyle güzel, görkemli bir şey olsun. Son tanıtım orada olacak. Her şeyi ayarlayacaksınız. Zaten siz en iyisini yaparsınız. Hadi bakalım zengin kalkışı. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?